Efendim bizler Türk milleti olarak zaten kendimizi her zaman kanıtlamış insanlar olarak böyle durumlarda insanlık için çalışırız. Başka bir amaç gütmeyiz. Bizler e, tüm dünya ve ülkemiz için e, bulunmaz eşsiz askerlerizdir.
Peki e, bu e, maksatla da meslek liselerinin önemi de bir kez daha e, gündeme gelmiş oldu. Ülkemiz için ne kadar önemli olduğu da e, ortaya çıktı diyebiliriz aslında. Siz de bir meslek lisesi müdürüsünüz. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Efendim tabii ki meslek liselerindeki tüm öğretmen ve öğrencilerimiz bu zor durumda e, neler yapabileceğimizi planladıktan sonra hemen hızlı bir şekilde ilk vakanın çıktığı ertesi gün itibarıyla alarma geçilmiştir bakanlığımızın desteğiyle ve bizler dedik ki meslek liseleri her zaman her açıda insanlığın yanındadır. Bunun da aynı zamanda mesajını vermek istedik.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ee, başarılar diliyoruz. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Yapmaya da devam edeceğiz.
Evet, gerçekten e, çok güzel bir şey. E, makinasından tutun da bütün her şey yerli yapım. Yine kendi öğretmenlerimizin üretimi. Burada bir yazı var. E, burada da bitirmek istiyorum. E, üreten okullar, milli eğitim, milli üretim yazısı var işte bu salonda. Burası da dediğimiz gibi özellikle e, topyekün e, koronavirüse karşı yürütülen topyekün mücadelede oldukça önemli bir rol oynadı. Ee, diğer meslek liselerimiz gibi e, biz haber takibimizi sürdürüyoruz. Yeni gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz.